Bugün sizlerle şöyle Rope Hero Vice Town'da robotu aldım abi. Koskoca robotu aldık abi. Şu an buradan kuzenlerime selam gönderiyorum. Tüm arkadaşlarımıza da selam gönderiyorum. Okuldaki Emir Efe'ye de selam var. Buradan. Şöyle abi. Robot aldıktan sonra mesela ne yapalım? Şuraya bomba fırlatabiliyorsunuz. Mesela böyle bunları silah edebiliyorsunuz. Şimdi polisler geliyor abi. Eğlence başlasın. Şöyle abi. Bunun içinden çıkabiliyorsunuz. Yani çıkayım isterseniz. Bakın arkadan çıktım ben. Ben robot kıyafeti giydim şöyle. Ama bu kıyafet benzer bir kıyafet abi. Bakın böyle şarkıyı da yapabiliyorsunuz. Yani bakın böyle. Evet abi. Evet abi şöyle bak. Uçmuyoruz. Zıplıyoruz. Selam. Ezeyim mi abi? Oy ezdik. Çok fena ezdik. Kardeşim bana şey yapmayın. Bende bir suç yok. Kimsede suç yok. Sadece bir gösteriş yapacaktım. Evet. Şöyle onu attık. Şunu alalım yalnız. Get diyor oradan. Görmezden geliyoruz. Şarkılar çok. Şşt. Şşt kardeş. Bir tane hamburger. Versene oğlum. Ne yapıyorsun oğlum lan? Ha, getirsene ha. Ne çarpıyorsun lan? Biz de bir arabayız. Ya biz de bir <laughs> abi adamı ezdi. Abi adamı öldürdü. Bende bir suç yok. Yemin ederim abi, bakın şurada bir adam vardı. Vallahi. Gel abi gel gel. Gel. Sen adam öldürdükten sonra bana nasıl sataşırsın? Ulan bunlar da buraya şey yapmış ya. Yıktım abi. Bakın. Tabancamız bile onları yok edebiliyor. Bir sonsuz ha. Mermi de sonsuz abi. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ederim.
Kaçın, sizi ben öldüreyim. Çünkü abi yok etmelerim o polisler daha acı verici bir şekilde yok ediyor. <laughs> Hadi biz de birazcık acı veriyoruz da. Yani onlar da abi. Dur bir ateş edeyim patlasın. <laughs> Çok eğlenceli abi bununla oynamak. Böyle saatlerce takılabilirsiniz bununla. Bir de eğer şey internetsiz ha, direkt oyunu Rope Hero Vice Town yazsan anlar zaten o. Hemen başta böyle ip atmış bir adam olması lazım. Zaten bilmeyeniz yoktur yani. Oyunu ben başlangıcını falan da gösterdim. Eğer böyle bir kaslı iri yarı bir adamla başladıysanız o kesin öyledir. Bir de şey abi, ağ atma özelliğini bedavadan veriyor. Onu da söylemiş olayım. Bilmiyorum kardeşlerim için. Kardeşimdir, abimdir, ablamdır. Tek atayım şuna. Ha. Zaten artık robot olunca eğlencesi oluyor oyunun. İnşallah yakın zamanda da böyle büyük robotlar var ya.
Hocam, bu zavallı arkadaşın ne işi var burada?
O robotları da alırız. Şunu çık abi.
Arkadaşlarının
Hadi bakalım. Aha 1500. Bak sonradan robotu sonradan yani sonradan çekeceğim videolarda robot alımlarımızda onda kullanırız. Bence şu bomba atanlar en sinir bozucular. Çünkü abi çok çok can götürüyor. Bende bir de bombalı silah var. Ne sıkıyorsun oğlum? Daha senin nişan dersin yok oğlum. Nişan dersi falan almamış bunlar. İyiye iyi geliyorum oraya. Lan abi bir gelmedin lan. Al lan. Al lan. Al lan. Yiyin lan. Tükürdüğünüz yalayın. Ezikler. Ezdiklerim. Abi bak ezdiriyorlar ha kendilerini. <laughs> Bile bile eziyorlar. Ya oğlum lan siz kaşınıyoruz mu? Siz bile bile kaşınıyoruz mu? Yaranıza tuz basarım ha. Ya abi kendi mermilerimden yararlanıyorum ben ya. Ya abi 10 kere sıktım şuna da ha.
Abi yemiyorlar lan. Dur he, tamam yedi. Şunu da oğlum boyum 1 metre. Nasıl alamazsın? Almıyor. Lan ne? Çıktım oğlum. Giremeyin. Oy ben sizin var ya. Yiyeceğim oğlum ben sizi. Yiyeceğim de dur. Nasıl yiyeceğim? Dur. Ha, geliyorlar. Şimdi aracım da patlıyor ha. O yüzden onun da bir telaşı var. Şöyle söylemiş olayım abi yani. Buna bir dayanamadım ha. Aha bak bu da polis robot. Bu da benim bir kopyam. <laughs> Oy! Polis polisi ezer mi? Yeni konumuz. Bu da minik bir robot. Bu da içine girmiş benim gibi. Ya abi yemiyor. Lan. Ne oldu hani kaçıyordun? Kaçıyordu. Ama son vakit yedi. Yemeği de öğrendi. Çok sinirleniyorum. Şuradan da adamlar var. No dersek öleceğiz. Yes dersek de öleceğiz zaten. Robot patlıyor. Arabalar da patlıyor. Böyle robotun içinde öldük abi. Ne güzel. Hep bize bir şey oluyor. Abi hani bu patladı ya.
Merhaba.
Yanına parayla çağırıyorsun.
Güzel şarkı söyler misin?
Maalesef. Çok müzik.
Zengin olman lazım. Bak mesela zengin olman lazım oyunda. Ben çok zengin olmasam bile. Hadi birazcık öyle diyelim. Yani abi bunu alacağınızı bir kere gidin. Gidin buradan muhteşem robot alın. Fiyat sadece 350 350K. <laughs> Ben şimdi ben bunu satın aldım diye 35K'ya çağırabiliyorum, yanıma getirebiliyorum. Ama böyle küçük araçlara 5000K 5000'iniz olsa getiriyorlar yanınıza abi. Dur, o dur. Süper kahramanlarda indirim var. Hemen bakarım. Aa abi her şeyde indirim gelmiş. Oo. Bak top adamı gelmesine ben çok sevindim. Ama yine alamayız ki, çok çok az elmasımız var. Ama niye biriktirmiyoruz? 3000 biriktirelim. Bunlar yakında 3000 de geçer ha. Hadi bu videoda biriktirme videosu olsun hadi.
Güzel şarkı söyler misin?
Size onu da göstermiş oldum robotla.
Maalesef. Çok müzik kulağım yok.
Hiç sorun değil. Şimdi sana sihirli bir numara göstereceğim.
Ne sihri?
Şöyle. Hemen birkaç tane dize söyleyeyim.
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah.
Şimdi ben sana sihrimi göstereceğim.
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Bu app nedir ya?
Bu Star Maker. İçerisinde milyonlarca şarkı var.
Ödül verildi dedi.
Üstelik istediğiniz her
Abi niye geçmiyor? Hadi bir 1000 biriktirsek bir videoda. Her videoda 1000 biriktirsek 3000. Bir alırız bir tane. Şey yapmış oluruz ha. Abi hangisini alayım? Yorumlarda bekletiyorum. Hangi robotu alalım bence? Yani illaki bir tane daha alacağım ben. Şöyle bir söz koyuyorum. Şöyle çarparsak ölürdük. Ölmezlik de can. Abi dur. Bakın. Vuramıyorum. Ne güzel lan. Vuramıyor. Bak buradan vuramıyorum abi. Pas bak bildiğin vuramıyor. Acaba oyunun yeniliği mi bu ya? Yorumlarda bunu da görmek istiyorum. Bence bilenleriniz vardır bence yani. Abi zıplama butonu da gitmiş ya. Nasıl zıplıyoruz lan biz? Yürüyeceğim mi oğlum, düşerim. Dur oy. İyi ki düşmedim şu polis şeyin üstünden, şunu yok edeyiz. Tam kafasından atacağız abi. Dur tabancayla başlatalım şimdi o şeyi, dövüşü. Lan abi sıkamıyorum. Allah Allah, delireceğim abi ya. Sıkamıyorum mermili şeyde de ha, silahta da. Ben benim yanıma geliyor zannettim Dangerous. Oh. Düşüyorum bile benim şeyi sağlamıyor. Arkada hani özel bir şey var ya. Ya sonunda geldi şu şey ya. Niye hep böyle oluyor? Hep böyle reklam geliyor. Atak desene kanka. Ay, yardım şey yapsana. Çık abi, çıkmıyor. Şuraya. Çık oğlum. Çık yavrum. Dur bir dakika, bir şey mi vardı orada? Bir reklam vardı sanırım. Evet tamam, o şeydi. Anladım. Bombalınız oldu mu bu iş kolay. Dangerous filan zaten şey oluyor o zaman. Oradan nasıl şey yapacaksın reis bana? Hadi.
Abi. Lan ben ne oluyor abi? Ödül vermiyor. Ne? Abi görüyorsunuz mu? Dur lan şuradaki. Abi. Mermi harcıyorum, vermiyor bana ödülü. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse. Ben burada bitireyim ya. Dur. Dur dur dur. Hepsi turuncu olmuş abi. Dur, turuncu olunca ne oluyor? Turuncu olunca anlamadım. İnşallah abi gelecek videoda şey alırız. Ay, 254. Oo abi dur, 200'lerde bir şey indirmişler. Hey maşallah ya. 200'de falan yarısını neredeyse indirmişler. Neyse abi ben burada durdursam mı diyorum videoyu ya. Bitirsem mi diyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erecek. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dur bir dakika. Kapatacağım.